Cümleten selamun aleyküm. Ben İsviçre'den Coşkun. İsviçre'den herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Dışarıda bir tane yavru ekesi çakmaklı bir kuşumuz var. Dişi bir kuşumuz. Uzun zamandır bu kuşumuzu uçurmadım. Makastaydı. İnşallah 2022'deki turnuvalara hazırlayacağımız 3 kuştan birisi. Buna kanat verdik. Kanatların dizi şu anda son fake'te. Bugün hava biraz iyi. Dünden kalma kar var ama uçurulmayacak diye bir şey yok. Biraz rüzgarlı ama bu kardeşimizi uçuracağız. Uzun zamandır uçurmadığım bir kuşumuzdu. İnanın ben de çok merak ediyorum. Kuşumuzun bu uzun süre sonra uçuşunu sizinle paylaşmak istedim. Bakalım kuşumuz ne yapacak? Hep beraber görelim. Hadi kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım yavrum. Hadi. Hadi bakayım kızım. Hadi kızım. Kuşumuz hakkında biraz bilgi verelim arkadaşlar. Kuşumuz yavru ekesi. Dişi bir kuşumuz. Annesi miski, babası sinekli mavi. Ana tarafı Irak kuşlarına dayanıyor. Nefesli bir kuşumuzdu. Bunu makaslamadan önce. Evet, uzun zamandır uçmadı. İşte daha yeni ilk defa dışarıya çıkartıp uçuruyorum. Sefer aralıkları yaklaşık 20 dakikada bir sefere geliyor. İnşallah bu sefer zaman birimini daha da kısaltacaktır diye düşünüyorum. Evet, hayvanımız uzun süredir uçmadığı için inmek için hareket ediyor. Şu anda aşağıya alta herhangi bir kuş sürmeyeceğim. Zaten bu kuşumuz indikten sonra da işe gideceğim. Bu arada tabii bu kuşu turnuvalara hazırladıktan sonra turnuvaların bitiminde Allah nasip ederse bu kuşu Azerbaycanlı bir kardeşimize sözümüz var. İnşallah ona herhangi bir başına bir şey gelmezse ona hediye edeceğiz. Evet arkadaşlar, kuşumuz indi. Normalde soluklu bir kuşumuzu ilk defa uçurduğumuz için kuşumuz erkenden attı. Şöyle göstereyim. Bunu bir kere daha kaldıracağım. Yaklaşık bir iki aydan beri uçmuyor bu kuşumuz. Hadi bir kızım, bir daha kalk bakayım hadi. Pişt. Hadi sen yorulmadın hadi. Hadi bakayım.
Evet, kuşumuz biraz açık uçmaya başladı. Tabii bu 3-4 uçumdan sonra inşallah kendini toparlayacaktır. Üzerinde hala hamlık var. Evet, şöyle de etrafı göstereyim. Sabaha karşı yağan yağmur karları bir hayli eritmiş. Dün buralar bembeyazdı. Evet, görüyorsunuz yerler ıslak. Şöyle römorkun o tarafa doğru geçeyim. Oradan daha iyi çekeriz. Evet, kümesimizin bu tarafını iptal ettik arkadaşlar. Hava şartlarından dolayı kuşları içeriye aldım hepsini. Çünkü geceleri çok soğuk oluyor. Kuşumuz da bu arada geliyor. Evet, böyle uzun süre uçmayan kuşları birden uçurduğumuz zaman yani kısa zaman dilimi uçabilirler. Bunlara 3-4 uçum verdikten sonra yine eski hallerine gelecektir. Ben öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Kuşumuz da evet ilk uçumunda uçmadı. İkinci hakkında maşallah uçuma verdi kendine. Dediğim gibi bu sefere çok sık gelmiyor. 15 ile 20 dakika arasını buluyor. Fakat üzerine koyacağını tahmin ediyorum. Şu anda herhangi bir yumurta almadık bundan. Yeni kızdı kuşumuz. Tabii inanın kuşumuzun son hallerini ben de çok merak ediyorum. Çünkü turnuvaya hazırladığımız kuşlardan birisi bu olacak.
Yani 3 tane şu anda hazırlayacağım kuş var. Artık üçünden birini sokacağım. Hangisi daha iyi olursa bu 3 kuştan da biri bu. Ama büyük bir ihtimalle benim kendi beyazımın bir yavrusu var. Ön tepe bir mavi. Büyük bir ihtimalle onu sokmayı düşünüyorum. O da içeride. İnşallah zaman içerisinde hava şartları iyi olursa onun da uçumunu hep beraber görüp paylaşacağım sizinle. Evet, geldi kuşumuz. Evet, kara trende karşımızda arkadaşlar. İsviçre'den arkadaşlar herkese, bize destek olan herkese, kanalıma destek olan herkese sonsuz şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunarım. Küçük bir aileyken genişleyen bir aile konumuna geldik. İnşallah daha da genişleyeceğiz. Daha da güzel şeyler beraber yapacağız. Ve bu güzellikleri de hep beraber paylaşacağız inşallah. Bu yüzden sizin desteklerinize çok ihtiyacımız var. Görüyorsunuz buradaki şartları. Gerçekten kuş beslemek için her şeyimiz var. Ama işte büyük sıkıntımız zaman. En büyük sıkıntımız burada zaman. İşte zamanımız el verdikçe size uçum videoları çekmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Hatalarımız mutlaka oluyor. Eğer hatamız olursa affola. Ama biz amatör ruhla elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Evet, kuşumuz da geldi. Bu kuşumuz daha önce karşıdan geliyordu. Hedef olarak bu karşıdan kendini atıyorduk kuş buraya. Şimdi benim arabanın olduğu yerden geliyor. Tabii uçtukça kuş kendi yönünü daha iyi belirleyecek zaman içerisinde. Evet, altına herhangi bir kuş atmadım. Yaklaşık video şu anda 8 dakikayı doldurmuş. Yani bir 6-7 dakikadır falan uçuyor kuşumuz. Biraz daha ısınmasını bekliyorum. Ondan sonra altına bir iki tane kuş sereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu kuşu turnuvalardan sonra inşallah söz verdiğim bir kardeşime vereceğim. Azerbaycanlı bir kardeşimize vereceğiz. Bir şekilde ona ulaştıracağız bu kuşu. Gel kızım. Gel. Gel. Gel.
Evet, geldi. İnişe geliyor arkadaşlar. Evet, kızımız indi. Olsun. İlk uçuşu için fena değil. Daha da düzeltecek kendisini. Çünkü biraz da kilo fazlalıkları var hayvanımızın. Kızım, yoruldun mu? İşte yorgunluk belirtisi yok. Minyon bir kardeşimiz. Evet arkadaşlar. Bugün bu kuşumuzu uçurduk. İyisiyle kötüsüyle sizinle paylaştım. İnşallah daha iyi zamanlarında daha güzel videolar çekeceğiz bu kuşumuzla alakalı. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. İsviçre'den herkese tekrar kucak dolusu selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.